Eczacı Ahmet Şeker kanser ve astım hastalarının çoğunlukla kullandığı 945 çeşit ilacın piyasada bulunmadığını ifade etti.
Her yıl Kasım ve Aralık ayında başlayan ilaç sıkıntısı bu yılda sorun olmaya devam ediyor. Eczanelerde ilaçların olmaması hasta ve hasta yakınlarının tepkilerine neden oluyor. Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde faaliyet gösteren eczacı Ahmet Şeker de çoğunlukla kanser ve astım hastalarının kullandığı 945 çeşit ilacın piyasada olmadığını ifade etti.
Eczacılarımız da ilaç bulmakta zorluk çekiyor. Bu ilaç yokluğu kronik haline gelmiştir bu şekilde. Şu an piyasada 645 çeşit ilaç bulunmuyor. Bunu ilaç kuruna bağlıyorum ben. Bu şekilde devletin bir çözüm bulması lazım.
Ne gibi çözümler bulunabilir? Hani önerileriniz var mı?
Yerli ilaç politikalarına ağırlık vermeli devletimizin. O yüzden dışa bağımlı olmamamız lazım. Bu şekilde çözüm üretebiliriz. Genelde kanser hastaları, astım hastaları bunların ilaç bulmakta zorluk çekiyor. İlaç bulamayınca alternatif tıpa yöneliyorlar.
Siz de burada mağdur kalıyorsunuz.
Genelde aktarlarda bitkisel ürünlere yöneliliyor. Ama yılbaşına kadar çözüm bulunması lazım. Yani birçok eczacılar nöbet tutmak istemiyor.
Sonra
Son olarak eklemek istediğim, halkımız daha dikkatli olması lazım. Grip aşılarını yapmaları lazım ve bitkisel C vitamini, sonra B vitaminine ağırlık vermeleri lazım.
İyi bakın.